Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun Allah'ıma binlerce şükür gayet iyiyim. İki aylık bir aradan sonra, iki ay geçkin bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ancak fırsat buldum. Vallahi ancak fırsat buldum. Maalesef fırsat bulamıyorum. Zaten büyük ihtimalle soğudum ben <laughs> buradan da. Çok video çekesim de gelmiyor ama ne zamandır biriktirdiğim geri dönüşümlerim vardı. Geri dönüşümlerim. Bunlar çöpe gitmesi lazım da. Bir kalabalık kalksın da dedim bir videosunu çekivereyim. Anca fırsat buldum. Kaç gündür bunları çekecek fırsat arıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Biliyorsunuz ben toruna bakıyorum, o yüzden pek vaktim olmuyor zaten. Bir de şey, ne çekeceğimi bilmiyorum ya. Bazen e, şey fırsatım olsa da ne çekeceğimi bilmediğim için de bir şey çekmiyorum. İleriki zamanlarda çeker miyim vallahi bilmiyorum. Çekebilirim de çekmeyebilirim de, hiçbir fikrim yok. Kendimi YouTube'dan baya baya bir soğut, soyutladım galiba. Çok vakit de bulamıyorum aslında, doğrusunu söylemek gerekirse. Torunla uğraş falan anca yani. İki yaşında bir çocukla uğraşmak da kolay bir şey değil. Ee, sabahtan akşama kadar onun peşinde koşunca vakit bulamıyorum <laughs> pek. Her neyse. Ee, biz e, videomuza geçelim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Tekrar sordum herhalde de. Ondan sonra benim ne zamandır biriktirdiğim, benim, benim kızımın, e, Pınar'ım niyeyse bu ay e, Zeynep falan, bir iki aydır Zeynep falan bana hiç şey getirmedi. Ya unuttular ya attılar. <laughs> Ben video çekmiyorum diye atmış da olabilirler. Bir tek Pınar getirdi. Pınar'ınki ve benimki hmm, kullandıklarım var. Şimdi şöyle bir şey izah edeyim. Ben çok uzun zamandır temizlik malzemesi almıyorum. Neredeyse bir senedir. Bir seneye yakın ya da e, temizlik malzemesi almıyorum. Bu kullandıklarımızın çoğu, çok yani benim kullandıklarımın çoğu neredeyse bir senelik evde depo yaptıklarım. Bunu ilk başta bir izah edeyim. Sonra e, şeyi anlatmaya başlayayım. Bu ben acı kullanmıyorum. Bu e, Pınar'dan gelmiş olmalı. Çamaşır suyu. Ee, bir de bir şey söyleyeceğim ya. Bu videoya başlamadan onu da söyleyeyim, daha başlamadan bir ha, üç dakika car car boş boş konuştum. <laughs> Klasik ben kız, hiç değişmiyorum. Ee, geçenlerde böyle e, tanıtımlarla ilgili bir kanun çıktığını duydum. Bilmiyorum bunlar hani ben böyle ismini söylüyorum atıyorum falan, tanıtım olarak görülür mü kız? Şeyle vergicilerle falan başım belaya girmesin dedim. Bunu e, inanın kaç gündür düşünüyorum, çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Ben tanıtım yapmıyorum. Sadece kullandıklarımı gösteriyorum ama bilmiyorum bununla ilgili bir fikri olan var mı? Bir bilgisi olan var mı? Varsa bir alta yazı versin. Başım belaya girmeden kaldırıvereyim. Öyle bir şey varsa. Neyse haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Kızım kullanmış. Hacı çamaşır suyu. Galiba bu şey değil, klasik. Yoğun değil. Bu su gibi olan eski e, çamaşır sularında iş görüyordur herhalde. Acı yani. İş görüyordur mutlaka. Şuradan mı başlayayım, buradan başlayayım, dur kız. Ee, Güldal ultra yoğun çamaşır suyu. Benim kullandıklarımdan. İşte bazen büyük alıyorum. Bazen işte büyük bitince öbür büyük gelene kadar, ben çünkü büyüğü Pınar'dan istiyorum. O gelene kadar falan böyle şeyden, Bim'den Bim'den alıyorum. Çamaşır suyu. Bu yoğun. Ultra yoğun olanlardan. İyi mi iyi. Şuraya da getirdim. Koca bir şey. Bunları atayım artık. Ay benim Migros sıvı deterjanı çok uzatmak istemiyorum. Yarım saat, bir saat zaten kimse dediğim gibi seyretmiyor zaten. Beni özleyen bir iki kişi varsa onlar seyredecektir. Çünkü uzun zamandır da video atmayınca siz atsanız da e, YouTube öne çıkarmıyor. O yüzden gör, görmesi gerekenler de görmüyor falan. Neyse. Migros sıvı deterjan. Biliyorsunuz ben Migros'un sıvı deterjanını alıyorum. Ondan sonra hem iş görüyor. Ben çünkü bir tek sadece ve sadece siyah ve koyu renklerde kullanıyorum. Ee, açık renkli ve beyazlarda toz deterjan kullanırım. Başka mümkünatı yok. Ondan sonra bu da sürekli Migros alıyorum. Çünkü fiyatı uygun. Ee, çok bende de hani şey olmadığı için sadece termer, çok da böyle e, marka deterjanlara çok da ihtiyaç duymuyorum bu yüzden. Bana yetiyor. Ee, bunu popo biliyorsunuz, ıslak mendil. Bu ara çok fazla ıslak mendil tüketiyorum. Çünkü evde küçük bir çocuk var, torun. Onun eline geçmeyi görsün. Çat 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 çıkarıyor orayı burayı silmeye çalışıyor bir damla boyuyla kuzucuğum. O biraz fazla bitiriyor, canı sağ olsun. Bunu BİM'den almıştım. Galiba bu BİM'in. Tam hatırlamamakla birlikte ıslak mendil bitirmişim. Ben bitiririm yani abi. İşte heh, benim şu gri. Bu şey slipinim var diyordum ya, toz almak falan için. Bu green almıştım ben. Yani denk geldikçe eve depoluyorum. Bu da depoladıklarımdan da. Ee, valla toz moza artık uğraşmıyorum var ya, o kadar pratik ve o kadar güzel ki markasının ne olduğunda çok önemi yok. Bunların hemen hemen hepsi aynı. Bu neliymiş? Yüzeyi temizleme havlusu temiz yani bunlar bazı şeyli oluyor işte, karbonatlı, sirkeli, şunu bunu. Beyaz sirke ve karbonat. Beyaz sabun kokulu. Evet, çok güzel. Çok da güzel beyaz sabun kokuyor.
Bundan bu ara çok fazla bitirdim. Ondan sonra sürekli toz al, işte lavabolar, şunlar bunlar için de süper pratik bir şey. Heh, Ren, bu neydi? Renax mıydı? Çamaşır, biten çamaşır e, deterjanı. Beyaz çamaşırlarda kullandığım. Renax'ınkini kullanmışım. İyi mi? Ya fena değil. Bana yetiyor. Bayağı şey yapmadım yani. Herhangi bir çamaşırdan daha kalitesiz diyemeyeceğim. Bana yetti. Ya da tabii her zaman dediğim gibi benim evde küçük çocuk yani öyle lekeli şunu bunu çok olmadığı için benim beyaz çamaşırlarda işte termer yani ne çıkacak. Ama renklerini falan bozmadı. Gayet güzel bence. Kullanılabilir. Renax almışım sekiz kilo, bunu bitirmişim. Ben buna epey olmuştu alalı ben ya. Evet. Peros'tan. Bunu Pınar'dan istemiştim. Galiba e, şeyden gelmişti. İşte, ne diyorlar onun adına kız? Sanal marketten. Peros'un çamaşır suyu. Eşi görüyor mu? Tabii ki de görüyor. Gayet iyi. Alabilirsiniz. Gayet iyi. Peros'un çamaşır suyunu bitirdim. Çabuk attım anlatıyorum. Çok uzamasın diye. Bu ara sık sık göreceğiniz işte ıslak mendil. Seymenime bakarken kullandığım hobi. Bunu nereden aldım? Bizim burada bir market var Akyurt diye, galiba oradan almıştım. Hobinin ıslak mendilini bitirmişim. Bu iki oldu. Bakalım kaç tane bitirmişiz. Gliss severim. Hızlı hızlı anlatayım. Ondan sonra çok kalabalık göründüğüne bakmayın. Aslında çok aşırı da bir şey yok burada gösterilecek de. Çoğu çamaşır suyu falan işte. Çamaşır şey şampuan. Bir zamanlar eve depoladığım şampuanlardan çok, çünkü uzun zamandır da bak bunun dibinde gene kalmış. Kız bu nasıl kalmış? Neyse. <laughs> Ben genelde bırakmam da onun için. Acaba bunu Pınar falan mı verdi diye düşündüm. Çünkü ben genelde bırakmam. Beni bilen bilir. Ben sonuna kadar kullanırım. Ee, Gliss'ten bir e, şey şampuan. Valla dibini görünce bu bunu ben bitirmemiş olabilirim diye düşündüm. Bunu Pınar falan bitirmiş olabilir valla. Yani çünkü ben asla böyle bırakmam. Bak görüyor musunuz? Çünkü içinde hala var. Bizim çocuklar niye böyle ben bilmiyorum. Böyle yarım yarım bırakıyorlar. Her neyse. Gliss'ten bir e, şampuan. Ben de bunlardan epey depolamıştım. Benden de çıkabilir bilmiyorum. Heh, şu. Ee, kız bunu Bu kadınlar evde yapıyor diye gene unuttum Allah'ım yarabbim. Neyse, Doktor Tuna'nın ee, şey balsam demiş. Ben hep bunları sürekli unutmak zorunda mıyım ya? Biberli. Bu ağrılar içindi. Bunu hatırlıyorum da. Ha, farmasi. Kız arkada yazıyor farmasi farmasi. Ee, ağrılar için e, bir yeriniz burkuldu, ağrıdı falan gayet iyi geliyor var ya. Bunu böyle bitirmişim. Ben bir ara bunu Şebnem yapıyordu farmasiyi. O zaman ben almıştım. Ondan sonra bu gayet de güzel bir şey. Eğer farm, etrafınızda farmasi yapan e, birileri varsa alabilirsiniz. Ee, şey bu ağrılar için oranız buranız ağrıdığı zaman, sürdüğün zaman bir rahatlama, bir ferahlık geliyor. Güzel yani, fena değil. Ben bunu bitirdiğime göre. Ben e, burkulmalarda falan kullanmıştım. Yine pofi. Pofu, pofu, pofu. Bunu da BİM'den almışımdır. Bu üçüncü oldu bakın. Kaç tane bitti acaba? Dördüncü. <laughs> Sleepy. Ama bu bebek mendili. Büyük ihtimal Seymen'imin altını açarken kullandım. Bu bebek mendili. Sleepy'nin bebek mendili. Bu da güzel bir ürün. Bebeği olanlar ya da olacak olanlar, bebek bekleyenler varsa ne kadar çok bitirmiş. Bak Pofi. Dördüncü mü beşinci mi oldu? Islak mendil yine bitmiş. Ve benim şu e, Sleepy olması lazım bu. Yok. Sleepy değil, evet, Oxy. Bunu nereden aldığımı inanın hatırlamıyorum. Migros'tan mı aldım? Oxy, Migros'tan aldım. Evet, Aynur'la gitmiştik, hatırlıyorum. Migros'tan aldım. Yüzlüsü. Biraz önce gösterdiğim ellisiydi. Ee, onun markası başka bir şeydi ya. Neydi ya? Aa, burada bakayım. Ha, Green, mister Green. Bu galiba BİM'den aldım. Bunu Migros'tan almıştım. Oxy diye bir marka. Kapağını Seymen kırdığı için şöyle göstereyim markasını. Oxy diye bir marka. Gene toz almak için. Ee, şey gayet e, iş görüyor. Toz alıyorsunuz camlarda, aynalarda. Efendim camlarda derken tabii pencere <laughs> silmiyoruz bunlarla da. İşte yani cam yüzeylerde, televizyondur, şudur budur. Evdeki aynalarda falan gayet iş gören. Herkes artık alıyor galiba. Artık fıs fısla toz alan kaç kişi kaldı bilmiyorum. Signal diş macunu ben kullandım. Bunu bana galiba oğlum almıştı. Çünkü ben kırmızı seviyorum. Ee, İpana'nın mıydı? Yok kız, İpana değil. Signal de değil ya. Belki de Signal'de hatırlamıyorum. Ay, ben her şeyi niye unutuyorum ya? Ya benim bu unutkanlığım niye, ne olacak böyle?
Neyse oğlum almıştı bana bitirdiğim Signal diş macunu. Atayım, fazla söze gerek yok. Kız benim aşkım. İpek saç kremi. Gene bana geçenlerde eve iki üç tane daha depoladım. Baktım depo az geldi gözüme. <laughs> Niye de? Çünkü arkadaş aldığımız bir şey bir daha aynı fiyata bulamıyoruz. Bir de bana bu yani hayatta sevmediğim şeydi benim evde depo yapmak. Hani bir sene bir seneye geçkindir de mecburen depo yapıyorum. Çünkü aldığım bir şey bir daha aynı fiyata bulamıyorum. Fiyatlar anormal. Artık böyle bir fiyat ano, a, algımız şey oldu, kayboldu. Mesela şunu eskiden kaç aşağı yukarı kaç lira olduğunu bilirdik. Herhangi bir şeyden bahsediyorum yani. Şu olur, mendil olur, şudur. Şimdi hiçbir şeyin fiyatını algılayamıyoruz. Yani kaç lira olabiliri bilemiyoruz. Aldı başını gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Rabbim bu ülkeye yardım etsin. Başka bir şey söylemiyorum. Bu işte sürekli fiyatlar uçtuğu için yani ne kadar da evde olursa kâra geçeriz şey diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bizler de emekli maaşıyla falan geçinen insanlarız. Çok çok aman aman zengin insanlar değiliz. Hay elhamdülillah çok şükür halimize ama yani geçim gittikçe zorlaştı. Ben de mecburen böyle böyle bulduğum zaman iki üç tane alıyorum ki bir dahaki aldığım <laughs> uçuk kaçık fiyatlar vermeyeyim diye. Geçen seneden beri böyle bir depolama hastalığı geldi. Yani herhalde çoğumuzda vardır. Görünce iki üç tane alıyoruz ki bir dahaki lazım olduğunda daha fazla daha fazla daha fazla paralar ödememek için. Aşkım neyse, laf nereden nereye? <laughs> Aşkım İpek. Saç kremi biliyorsunuz. Hani o fıs fısları ben kullanmıyorum. Benim e, kızlar onu kullanıyor. Böyle yıkanınca fıs fıs sıkıyor. Ben onu. Ben saç kremi. Ben diyorum ya, ben eski kadınım. Eski alışkanlıklarımdan vazgeçemiyorum. Saç kreminde İpek. Yani hem fiyatı uygun, e, hem iş görüyor. Hem ben çok seviyorum. İpek dedim mi çok hoşuma gidiyor. Yine bir bebek mendili. Bunu gene Seymen Altın, büyük ihtimal bunu Seymen'in Altın, çünkü bu bebek mendili. Evde kullanmıyorum. Ee, Seymen'in altını değiştirirken bitirdiğimiz slipilerden bir tanesi. Ee, Seymen'i bez olarak da hep slipiyi kullandık. Böyle e, alt temizleme mendili olarak da hep slipiyi kullandık. Bilmiyorum, Şebnem çok memnundu. Bu da Seymen'den kalma Bepantol. Seymen'imin poposuna sürüyordu Bepantol. E, Bepantol güzel bir ürün.
Bebeğiniz varsa Bepan, Bepantol Baby'ymiş. Bak. Ee, bitirmişiz bir tane. Bunu tabii annesi almıştır. Ben çantasında kullandıkça ay ne kadar çok ıslak mendil bitirmişim kız. Hep de pofu. Çünkü fiyatı uygun. Fiyatı uygun diye böyle eve depoladığım pofularda kaç tane depoladıysam. <laughs> Bayağı yine ıslak mendil depoladım var. Çünkü çok kullanıyoruz. Bir pofu daha. Artık sayısını sayısını unuttum ve benim ay aşkım. Topuk kremim Ürasal Fort. Artık açıklamayayım ya. Şu Ürasal Fort benim topuk kremim. Eczanelerden alabilirsiniz. Hayatımda gördüğüm en iyi topuk kremi. Daha iyisi var mı? Ben hiç tek gelmedim. Varsa vardır. Ürasal Fort. Sadece ve sadece eczanelerde satılıyor. Evet, bir torbanın birini bitirdik. on beş dakikada. İyi. Bunu daha hızlı bitirebilirim inşallah. Bunun çoğunu Pınar getirmişti. Bir kısmı da benim vardı. Nivea Black White. Bunu Pınar getirdim. Ama bu kadın mı erkek mi vallahi bilmiyorum. Nivea iyi bir marka. Ee, kızım kullanmış Nivea Black White. Antiperspirant okuyamıyorum ki kız. Şu İngilizcem de yok. Millette ne güzel bir sürü dil var. Bende bir tek Türkçe. <laughs> Bana yetiyor kendimi ifade edebildiğim sürece. Nivea deodorant. Domestos hijyenik. Benim eskiden geçen seneden beri depoladıklarımdan Domestos hijyenik köpük. Mutfakta kullanmıştım. Mutfak bu zaten mutfak yok. Bu banyoymuş kız. O zaman bu benim değil çünkü ben şeyde bitirmiştim. Yo. Pardon. Bu benim. Banyoyu bitirdim. İçine e, şey koymuştum. Şu mini cifin şeyleri var ya, konsantreleri. Ondan şimdi hatırladım. Bu benim bitirdiğim. E, mutfağını kullanmıştım. Evet, bu mutfakta kullandım. Banyosunu bitirdim. Mutfakta da sadece kabını kullandım. Yani içini cif e, doldurmuştum o konsantrelerden. Onu da bitirmişim. Bunları ben e, bir sene oldu alalı. O konsantreye de bir sene olmuştu alalı. Evde depo olarak kullanıyordum. Bu depolardan bitirmişim. İyi mi? Tabii ki de iyi. Yani şimdi kötü diyemeyeceğim. Domestos gene bir çamaşır bu. Pınar'ın getirdiği olsa gerek. Çünkü ben Domestos böyle hiç aldığımı hatırlamıyorum. Pınar getirmiştir. Bu da Pınar getirmiş. Çünkü Pınar bu ara büyük temizliğe girdi. Sürekli temizlik yapıyor. <laughs> Zavallı işten gelince parça parça yaptığı için anca bitiriyor. Acı gene Pınar'dan.
Fazla söze gerek yok. Cif Ultra, bu benim değil, bu büyük ihtimal Pınar'ın. Cif Ultra Hızlı Güç Yağ Çözücü. Cif'in yağ çözücüleri güzel. E, söylemeye gerek yok. Bunlar azıcık bastırayım kız, doldu gene kutu. Ee, Pınar temiz, mutfağı temizlerken kullanmış Cif'in yağ çözücüsü. Her zaman iyi yağ çözücü bulmak zor oluyor. Biliyorsunuz para veriyoruz ama işe yaramıyor. Cif güzel bir ürün. Yine Pınar'dan gelme bir Domestos. Başkasından gelmediğine göre bunlar, ama tabii bu bizim iki ayı geçkindir biriktirdiklerimiz. Bu Pınar'dan gelmiş olabilir çünkü ben kendiminkini attım. Bu gene çoğu Pınar'ın e, bu torba. Benim de var içinde ama az. Pınar e, sıvı deterjan kullanıyor ve genelde başka şeylerde alsa da genelde Migros'unkini kullanıyor. O, o beyazlarda da sıvı kullanıyor. Benim öyle bir alışkanlığım yok biliyorsunuz. Beyaz ve açık renklerde mutlaka toz deterjan kullanırım. Ee, Pınar'ın bitirdiği Migros'un sıvı deterjanı. Arkadaşlar yine Migros'un, bu benim değil, bu Pınar'ındır. Ee, Migros'un sıvı elde yıkama bulaşık deterjanı. Bunlar iş görüyor, ben de kullandım. Çok çok aşırı paralar verip e, çok şey almaya da gerek yok. Yani iş gördüğü sürece, işe yaradığı sürece sorun yok. Alın, ucuz yani. Sizin de kesenize zararı olmasın değil mi? Bu benim değil, ben Pantene genellikle almam. Ee, Pınar'dan gelmiş olmalı. Pantene üç bir arada bakım. Şampuan herhalde ya. Şampuan artı saç kremi demiş ama ben bunlara hiç inanmıyorum. Ben böyle ikisi bir arada diye bir kere şey almadım. Ee, ne diyorlar onun adı? Saç kremi. Saçları açana kadar canım çıkmıştı. Sonra gittim saç kremi aldım. Bunlara çok inanmıyorum. Yani bu şampuan arkadaşlar. <laughs> Saç kremiyle birlikte olduğuna bakmayın çok. Çok o, o, o diye öyle bir şey değil. Bu yine benim. Güldal. <laughs> Bim'den gidip gidip almışım, gidip gidip almışım. Ultra yoğun çamaşır suyu. Bittikçe alır. E yani şimdi çamaşır suyu çok gidiyor. Bir kere benim mutfağım eski. E, lavabosuna mesela çayı süzdürüyoruz. Sapsarı oluyor. Her gün sabah akşam on bir kere mutfağa mutlaka lavabosunu kullanıyoruz. E, tuvalete kullanıyoruz, banyoya kullanıyoruz, lavabolara kullanıyoruz. Çok fazla çamaşır suyu kullanıyoruz. Bu iyi midir? Vallahi aslında çok iyi değil. Ne kadar olsa kimyasal. Kimyasallardan bir türlü kurtulamıyoruz arkadaş. Yapacak bir şey yok. Ama bunun da başka çaresi yok. Yani mesela ben lavaboya ne dökebilirim mecburen bunu. Benim mutfak lavabosunun sararıklığını anca bu gideriyor. Çamaşır suyu. Ve sürekli çamaşır suyu kullanıyoruz.
Evet, bu benim de olabilir, Pınar'ın da olabilir, bilmiyorum. Migros'un yine sıvı deterjanı. Hafif akmış, ellerim şey oldu. Migros'un sıvı deterjanı kız az kaldı. Herhalde bu sefer bir yarım saatten önce bitireceğim. <laughs> Çok çene yapmazsam. Bitecek inşallah. Sıvı bu renkler için. Ee, şeyi sordum ben bunu kaç kere demiştim ya, siyah var mı diye. Hayır arkadaşlar. Migros e, çamaşır suyunun siyah çamaşırlar için özel bir deterjanı yok. Sadece renkliler ve beyazlar için deterjanı var. Sonradan çıkarırlar mı onu bilemeyeceğim. Benim güldallarım yağ çözücü. Yani iş görüyor mu? Yani çok açık söyleyeyim. Bir cif değil. Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar bu da şey ee, ne diyorlar? Ee, İsrail'in protesto için bunları almayın falan. Zaten büyük ihtimal bizim bunlar çok eskiden depoladığımız ürünler. Bu kızımın ne zaman almış onu bilmiyorum ama ben ne kadar dikkat edersek edelim. Ben her zaman diyorum ki üretelim arkadaşlar. Bakın yapıyoruz. Arkadaşlar aynısı. Buna da para veriyorsun, buna da para veriyorsun. Bu daha ucuz gibi. Ama bir cif etmiyor arkadaş. Biraz daha kaliteli yapın ya. Tamam bunu almayalım. Ama boşa veriyoruz parayı. İşe yaramıyor. Allah aşkına işe yarayan şeyler üretin. Ben çok meraklı değilim bunu almaya. Ama insanı mecbur bırakıyorsunuz yani. Bu terörist İsrail'in şeyine tövbe yarabbim. Neyse. Oradaki çocuklara da çok üzülüyorum ama bilmiyorum ne olacak böyle. Allah sonunu halletsin diyeceğim. Yine benim Güldal. Kız ne kadar çok bitirmiş. Bir de beş litrelik bitirmişim düşün. Ve yeni bir beş litrelik, dört, yok beş değil galiba, dört litrelik bir tane açtım. Galiba o Migros'un sürekli çamaşır suyu kaçıncı oldu bilmiyorum yani. Bu e, ta şu ne o pandemi zamanından vallahi almışım. Elit'in kolonyası. Bu ne kiraz çiçeğimine. Çok güzel kokuyor. Markası Elit ama vallahi nereden aldım, nasıl aldım hiç hatırlamıyorum. Ee, ha bu şey Tarım Kredi'den. Daha mı sonra aldım yoksa kız? Ben bunu almışım da uzun zaman oldu. Kiraz, Japon kiraz çiçeği kolonyası. Bitti. Ne kadar zamandır duruyordu. En sonunda bitirmişim. Elit şey Tarım Kredi'ninmiş, üstündeki işaretten gördüm bak. Tarım Kredi'nin böyle çok marka nerenin ne. Bana Tarım Kredi biraz uzak. Ya çok uzak değil ama işte gidip gelip aha bu da benim. Aha da bitti. Kız sonuncu.
Saç kremim ipek. <laughs> Bu ipeklerle çok seviyorum ipek. Vallahi alın bence. Bence alın. Ama her zaman işte söylemek istediğim bu. Ben çok meraklı değilim bunları almaya. Ama insanı mecbur bırakıyorsunuz. Adam gibi ürünler yapın. Üretin, üretin, üretin diye anlatmak istediğimiz buydu. İyi üretirseniz kimse şunun yüzüne bakmaz. Ama baktırıyorsunuz arkadaşlar diyeceğim. Hani size değil tabii sözüm. Ee, bunun niye insanların bunları tercih ettiğiyle alakalı bir şey. Çünkü para veriyoruz ama işe yaramıyor maalesef. Bir yağ çözücü alıyorsun, sıkıyorsun bir işe yaramıyor. Şunu bir sıkıyorsun fıs diye yağ iniveriyor aşağı. Neyse. Çok fazla söze gerek yok. Ne kadar dikkat edersek edelim bir yerden sonra almak zorunda kalıyoruz bazı ürünleri. Her şey için demiyorum ama bazı ürünleri maalesef ki almak zorunda kalıyoruz. Bundan çok mu memnunuz? Hayır, ama bazen öyle oluyor. Ben her zaman üretmek, üretmeden kurtaramayız paçayı arkadaşlar. Yani gelişmemiz için de her şeyin iyisini, kalitelisini yapmak zorundayız. Her neyse, benim şunları artık atayım. Vallahi bak, gördünüz mü? Yine koca bir sepet geri dönüşüm. Şimdi bunları aşağı indireceğim ben. Çünkü bayağı yığıldılar. Bunları indireyim. Ondan sonra akşam olmuş. <laughs> Beni de bir, iki, neredeyse iki, iki buçuk aydan sonra görmüş oldunuz. Tekrar söylüyorum, video çeker miyim, çekmez miyim? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum yani. Ee, Seymen'e baktığım sürece çekemeyeceğim kesin. Ama işte Seymen kreşe falan başlarsa belki Eylül'de, Ekim'de falan. Ondan sonra belki çekmeye başlarım ama Eylül'e, Ekim'e kadar çok zor görünüyor benim düzenli video çekmem. Bunlar da birikti diye bugün de fırsatı buldum diye çektim. İnşallah hadi bakalım. Ee, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. İnşallah görüşürüz.